Sen şöyle şöyle tut. Programımızın bitiminde inşallah en hiçbir sıkıntı çekmeden tekrar yuvamıza, memleketimize.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Evet, havalimanına girdik arkadaşlar. Eşyalarımızı bırakmayalım, alalım yanımıza.
Havaalanına geldik. Şimdi Evet, pasaporttan geçtik ve Duty Free'ye geldik. Duty Free'dan bu alana geçtik. Havaalanında umre niyetimizi yaptık. Ala alihi ve sahbihi ve sellim. Havaalanında ihram namazlarımızı kıldık. Niyetimizi ettik. Evet, uçağımıza doğru gidiyoruz. Uçağa doğru yol aldık. Hadi bakalım. Uçağın girişi. Uçağımıza bindik.
Can yeleğinizi koltuğunuzun gösterilen yerinde bulabilirsiniz. Gerekli durumlarda yeleği başınızdan geçiriniz, bantları öndeki bağlantı yerlerine takınız ve ayarlayınız. Can yeleğini uçağı terk etmeden hemen önce kırmızı kollardan çekiniz.
Oo, bak. Şu an Kıbrıs'ın üzerinden uçuyoruz. Aşağısı Kıbrıs. Şu anda bulutların üstündeyiz. Bulutların üstünde. Aa, makarna. Evet, makarna. Şöyle çöllere geçişimiz. Burası çöl. Deniz, yeşillik ve arkası çöl. Çay alayım ben de. Teşekkür ederim. Çay ikramımız da geldi.
Teşekkür ederim. Hayır.
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Yeterli, evet. Oo, tamamen bulutların üstündeyiz. Aşağısı hiç görünmüyor. Cidde'ye geldik. Karşıdaki gökdelenleri görebiliyorsunuzdur umarım. Biraz karartalım, belki görürsünüz. Evet, şu an indik. Sarsıntı da hissediliyordur umarım. Çok şükür. Hadi uçaktan çıkalım bakalım.
Güle güle, sağ olun. Güle güle. Güle güle, sağ olun.
İyi günler, iyi çalışmalar. Hadi bakalım. Hadi çıkalım bakalım.
Dedim ya buna, siz bir beraberiz diyeceğiz.
Cidde havasına hoş geldiniz. Valizlerimizi aldık. Şimdi çıkacağız artık havalimanından. Havaalanından çıktık. Şimdi otobüslere doğru gidiyoruz. Otobüslere binip otelimize geçeceğiz. Evet, Cidde Havaalanı'nda da ikindi namazımızı kıldık.
Otobüslerimiz burada. Böyle. Wow, bayağı büyükmüş. Bunların hepsi otobüs. Biz bununla yerleştirdik. Çiçeği görüyor musun? Harika.
Beyaz ihram giyerler, Mevla'yı seyrederler, Arafat'ı seyrederler, Özler durur Mekke'yi, özler durur Mekke'yi. Kabe orada, Zemzem orada, bin bir gece gizem orada, Merve orada, Sefa orada, gönüllere şifa orada.
Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Subhanallah, Rahman Allah, tüm dertlere derman Allah. Subhanallah, Rahman Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.
Kabe'nin yüksekliği 13 metredir, genişliği 9 ve 6 metredir. Kabe'nin arşa yükselişi Sidret Münteha'ya kadar manen gidiyor. Yere de derinliği de yer yerin 7 kat altına kadar derinliği gidiyor manen.
Bazen göreceksiniz kuşlar uçar, tavaf ederken uçarlar kuşu. Direkt uçmaz kuşlar çoğunlukla. Tavaf ederken uçarlar böyle Kabe'nin etrafında. Çünkü Beytullah'ta hatırınız olsun abiler, ablalar, Beytullah günde 120 tane nur iniyor. Bu nurun 60 tanesi tavaf edenlere, 40 tanesi namaz kılanlara, 20 tane seyredenlere iniyor. Biz inşallah tavaf edeceğiz, 40 alacağız. Arkasından namaz kılacağız, 60'ı, tavaf edeceğiz, 60 alacağız, 40'ı da namaz alacağız, seyredeceğiz. Kabe'yi gördüğüne namaz kılıyorsak abiler önümüze bakmıyoruz Beytullah'ta, Kabe'ye baka baka namaz kılıyoruz. Biz memleketini yer, secde yaptığına bak deriz. Ama Kabe'yi gördüğünde Kabe'yi böyle karşına bak baka namaz kıl. Hem sevap kazan hem ibadet yap. Beytullah'ta iki rekat namaz kılmanız 100.000 sevap var. İki rekat namaz
Ve Zemzem Kulesi, Kabe göründü.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk la şerike leke lebbeyk innel hamde vel ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Evet, orası Zemzem Kulesi. Zemzem Kulesi. Clock Towers, evet, Clock Towers. Birazdan gideceğiz inşallah. Mekke'ye geldik.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu
Allahu Ekber.
Evet, Cidde'den Mekke'ye 2 saatlik yolculuğumuzun sonunda otelimize geldik. Şimdi Kabe'ye gitme zamanı. Otelimize yerleşelim. Otelimize geldik. Yemekhane hem burada varmış hem karşıda var. Bakalım ne yemekleri varmış. Buradan tabak kaşık alınıyor. Çorba, pilav, kuru fasulye, makarna, patlıcanlı yoğurt, salatalar. Salatalar. Taze soğan. Bu da ayran galiba. Ekmek, tatlı. Evet, odamıza doğru gidiyoruz.
Aynen.
Havluyla şey basıyor muyuz buraya?
Şu anahtarınızı alın. Burada kettle'ımız var. Burada dolaplarımız var. Burada valiz koymak için. Burası da lavabo. Manzaramız çok güzel. Kahveye çok yakın. Şimdi burada üç göz duvar gördüğünüz gibi dönüştürücüler gerekiyor. Ama ben şöyle bir çözüm buldum. Şöyle kağıdı sıkıştırdım. Şuraya da şöyle taktım, oldu. Şimdi servisimize bindik. Kabe'ye doğru yola çıkacağız inşallah. Servislerden indik ve Kabe'ye yaklaştık. Evet, yaklaştıkça insan heyecanlanıyor. Clock Towers burada. Biz buraya gidiyoruz. Bizim yönümüz burası. Arada bayağı açıklık var. Biz bu kapıdan gireceğiz Allah'ın izniyle. Evet, şimdi Kabe'ye doğru yürüyoruz. Başlar önde. Sizlerle beraber ben de başımı kaldıracağım. Siz de benimle beraber göreceksiniz.
Evet.
Şimdi yürüyen merdivene bindik. Yürüyen merdivenle önümüze bakıyoruz. Yürüyüp geldik. Önümüze baka baka. Evet.
Önümüze bakıyoruz. Gel, bekle, yavaş.
Önümüze bakıyoruz.
Sakin ol, yavaşla, yavaşla.
Önümüze bakıyoruz. Önümüze bakıyoruz.
Gel, gel, yavaşla.
Önümüze bakıyoruz.
Gel.
Çünkü heyecanlıyım.
Sizlerle beraber ilk defa göreceğiz, tamam mı?
Yaklaş bir bana doğru gel. Önüne bak, önüne bak, kafanı kaldırma.
Önüne bak, önüne bak. Az kaldı.
Başlarımızı yavaşça kaldıralım. Arzın kalbi karşınızda. Arzın kalbi karşınızda. Kabe-i Muazzama karşınızda.
Dualar edildi mi? Çok harika değil mi? Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Hadi benle beraber tavafa başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.
Devam, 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 devam. Durmuyoruz, devam. Devam. Devam, devam.
İkinci şavtımızı yapıyoruz. Başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Hadi şimdi üçüncü şavta başlayalım beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.
Kenardan gidersek daha rahat gideriz. Devam, devam. Ayrılmayın. Böyle iyi. Ayrılmayın. Subhanallah. Velhamdülillahi. Ve la ilahe
illallah.
Dördüncü şavtımıza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Şimdi 5. şavtımızı yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.